Şu bir gerçek. Sen bu evdeki bak Cansel olsun, Cansel olsun, Ayça olsun herkesi maneviyat, maneviyat, maneviyat diye vuruyorsun.
Adnan'ın yancısı oldu şimdi de başıma.
Tamam mı? Ben bir tane peluş ayıcıya şapka taktım diye bana neler neler söyledin.
Al, püh.
Bu ne?
Hediyeye tükürüyorum. Püh. Çöp de attım. Oldu mu?
Sen var ya gerçekten işine geldiği gibi davranıyorsun biliyor musun?
İstediğimi yaparım.
Kağıtları mı yıktı gerçekten?
Kesinlikle sen bu evde en çok maneviyata değer vermeyen kişisin.
Biz pankart hazırlamıştık.
Birincisi Melis'in o yaptığını bile bile sen elini kesinlikle çarptı ve düşürdü dedin.
Daha hala kendinle.
Anladın mı? Şimdi de ikincisi Adnan'ın bu hediyesine yaptığın şu hakaretin haddi hesabı yok. Adamın hediyesini çöpe atmayı bırak üstüne çöp döküyorsun. Sen bu evde en son maneviyata değer veren kişisin.
Bak vallahi çok üstüme geliyorsun.
Bir daha da lütfen bu konuda kimseyi eleştirme. Sırf beni değil, kimseyi eleştirme.
Kapat çeneni ve git başımdan.
İşine geldiği gibi davranma.
Ya gitsene başımdan, bulaşık yıkıyorum falan filan yani.
İşine geldiği gibi davranma, anladın mı? Eleştiriye bu kadar kapalı da olma. Bana neler neler söylediniz. Sen geçen gün o Melis'in yaptığını bu kadar göz ardı edebiliyorsan, ele çarpmıştır diyorsan, örtüyorsan üstünü, sen zaten gerçek dostu değilsin ki Melis'in.
Senden yana olsam iyi mi olacaktım? Senden yana değilim diye böyle yapıyorsun. Melis'i seviyorum diye böyle yapıyorsun.
Bir dakika ama sen herkese buradan gem vuruyorsun.
Melis'i kıskanıyorsun şu an. Melis'i kıskanıyorsun şu an.
Herkese siz değer vermiyorsunuz maneviyata diyorsun Mehtap, ne oldu?
Şu tepsiye bak ya, yazık günah.
Ne oldu?
Daniela Adnan'ın hediyesini çöpe attım ve beni çok kınadı, çok eleştirdi. Fakat Dani'cim, Adnan'ın doğum günümde yapılan pankartları yırtmasına da sen cevap ver. Ne oldu biliyor musun? Dün ben erkekler evine gittim.
Hı.
Sabahtan gönderdiler beni erkekler evine. Diyorum benim adayım yok, niye gönderiyorsunuz falan.
Ee,
Tabii sonra sürpriz çıktı da hissetmiyor değildim. Dışarıda bir sürü hediyeler, paketler vardı. Ben benim zannediyordum. Oradan hissediyordum acaba benim mi diye. Hepsi Batuhan'a gelmiş meğer.
Ciddi misin?
Evet, hiçbiri benim değilmiş.
Ay <laughs>
<laughs> Ondan sonra... <laughs>
Biliyor musun Ayça'nın bütün fanları Batuhan'a geçiş yapmış. O Emre olayından sonra falan filan. Ayça sosyal medyadaki yorumlara falan bakıyorum, tamam mı?
Neyi? Bana da teşekkür mesajları gönderiyorlar. Batuhan'ı tuttum falan filan diye.
Hı.
Sanki Batuhan'ı tuttum.
Ben hiç beklemiyordum. Ben zannediyordum ki yani Ayça ile Batuhan ayrılınca, tamam mı? Batuhan yani hep Ayça'yı tutuyorlar ya, çünkü Batuhan da işte kaybolup gidecek bir şekilde diye bekliyordum. Bir baktım Batuhan'ın fanları giderek çoğalıyor. Ayça'nınkiler bile Batuhan'a geçiyor yani. Ayça'yı önceden sevenler şu an Batuhan'ı seviyor Mehtap, biliyor musun? Yani Ayça'nın samimi olduğuna inanmıyorlar artık.
Melis de bazen bazı şeyleri abartıyor canım.
O da abartıyor.
O da
O da abartıyor.
Yani abartıyor.
Yani
Durup dururken gidip o şeyi niye kırıyorsun sen?
Ama Melis'in de manevi şeylere saygısı yok.
biz yapsak ama ben yapsaydım şuradaki herhangi bir tane şeyini parçalasaydım ne yapardı? Yıkardı burayı. Üzerime saldırırdı.
Evet.
Doğru.
Böyle bir adaletsizlik.
Ben burada pastasını bir mıncırdım diye burada ne yaptı, neler yaptı.
Sen yapsaydın
İşte sen
Aynen.
bütün herkes senin üstüne gelirdi. Ben yapsaydım
Ceyda'nın üstüne gitti, benim üstüme geldi, ağladı, zırladı bilmem ne, eyvah.
kızlar da benim üstüme gelir, erkekler de benim üstüme gelir.
Ama yok bir dakika. Melis dengesizim diyerek sıyırdı, işin içinden çıktı.
Evet. Aynen.
Biz Böyleyiz.
Hiç kimse laf etmedi.
O zaman biz de yapalım yapalım her şeyi.
O zaman biz de dengesiziz diyelim.
Ben de dengesizim diyeyim.
Kardeşim böyle sıyrılabiliyorsak işin içinden yani.
Yapayım, dengesizim ben, böyle kabul edeceksiniz beni diyeyim.
Ben bak bunu çok kez söyledim. Erkeklerde adalet yok arkadaşlar. Neden sustuklarını da ben çok iyi anlıyorum. Belki bazılarında eğlenme korkusu var.
Ya Melis'i karşısına almak ister mi?
Aynen öyle bak.
Kim ister?
Şimdi Mehtap'ın bütün yaptıklarının yanlış olduğunu görüyorlar.
Ya Melis kim ki niye karşısına almak istemeyecekler onu anlamıyorum.
Ayça'cığım bak, Mehtap'ın yaptıklarının yanlış olduğunu biliyorlar.
Sence?
Herkes Mehtap'tan sıkıldı, bıktı. Melis'i artık gerçekten bini aştı. Normal insanların dışına çıktı.
Had safhada.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunları görüyorlar. Etti iki oy. İki tane deseler ki konuşsak şimdi onların oylarını kaybetsek. Bir tane daha yasalar oldu 3. Dördünde zaten gidiyorum. Ne yapıyorlar? Susuyorlar. Anladın mı? Olay bu zaten. Melis'le Mehtap'ın biliyorsunuz. Herkes orada hemen şunu yazalım, bunu yazalım, bunu yazalım diye alttan alttan iğneleyecek.
Ama şeyi farkındaysan da hani Mehtap'a değil sadece Melis'e özel bir şey bu. Mehtap'ı karşılarına çok rahat alabiliyorlar. Mesela Adnan karşısına aldı Mehtap'ı yani düşmanım ilan etti. İşte Tankut da mesela
Evet.
Aman öyle deme. 2
sevmiyor.
Evet etti doğru bak dur bir dakika bak dinle
gün sonra bak birbirlerine girecekler.
Hayır canım bayağıdır öyle.
Nur'u. Bak çok haklı.
Özellikle Melis'e. Çünkü Melis Mehtap gibi değil. Mehtap yani tamam yapıyor ediyor ama kin tutamıyor. Melis'te sanki böyle bir kindarlık var. Ya da böyle bir intikam şeyi var sürekli. Anladın mı? Ya da bir ince noktayı yakalıyor, oradan çat vuruyor yani. Ve Melis'in dediğini daha çok dikkate alıyor insanlar.
Bak Melis Hazal'ı yanına aldı.
Aldı.
Şimdi Melis özellikle bir şeyi istese yapmaz mı Hazal? Yapar. Buna Mehtap katıldı.
3 oy. Ben dinlemem kimseyi.
3 oy.
İşte belli olmaz.
Beni de ilgilendirmiyor.
Sen de bazen çelişkiye düşebiliyorsun. Bence. Melis çok çabuk etkiliyor insanları.
Evet.
Bak ben bile bazen kanıyorum.
Kanına girebiliyor anında.
Kanına giriyor. Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sonra geliyor yanıma.
Şirinlik yapıyor bayağı.
Böyle seni seviyorum aslında ben falan diyor, gidiyor. Unutuyorum her şeyi.
Aslında bu bir yetenek yani.
Tabii ki yetenek ve tehlikeli, tehlikeli arkadaşlar.
Ciddi manada bir yetenek. Hani çünkü seni kanına girip, bak seninle düşman olur önce.
Çok tehlikeli.
Burada biz en başta ne kadar kötüydük Melis'te. Sonra seninle çok yakın arkadaş olur, senin kanına girer. Belki istediğini de yaptırabilir. Daha sonra yine tekrar düşman haline de bürünebiliyor.
Yaptırıyor zaten.
Şu an olduğunuz gibi.
Evet.
Acayip bir durum ya. Gerçekten ben ömrüm boyunca böyle bir insanla tanışmadım.
Yani ben buna şaşırıyorum.
Vallahi yani hayatımda böyle bana en büyük kötülükleri yapıp sonra hiçbir şey olmamış gibi siz beni sevdiğini söyleyen hiç kimse olmadı daha önce.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.